Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta yeni olan, aslında yeni olmayan event'ımızda adını unuttuğum Wren'in, yani o yeşil karakterimizin ilk badge'ını nasıl alırız ona bakacağız. İlk önce ne yapacağınızı anlatayım. Sonra isterseniz izlersiniz, yani zorunlu değil. 4 tane win almanız lazım. 4 tane. Yani çok kolay. Ben 10 dakika içerisinde aldım bu badge'ı. Bakın ya sağda da gördüğünüz gibi 4 tane kazanmam var. Yani çok kolaydı. Zaten bu event oyunun anlamı ne? Oyunun mantığını anlatayım. Bir yere atılıyoruz. Map'leri kendimiz seçiyoruz. Mantıksız mantıksız sebeplerde. Sonra aynı yerdeyiz. Among Us gibi. Yok, Among Us gibi değil. Neydi? PUBG gibi. Adını unuttum yani nedense. PUBG gibi aynı uçaktayız. Aşağı atlıyoruz. <laughs> Bir şeyler buluyoruz. Sonra daha demin aynı uçakta olduğumuz birisiyle çatışıyoruz. Hani belki başka bir nedeni vardır çatışmanın, bilmiyorum. Ama benim bildiğim bu. Lütfen linçlemeyin. Ben böyle biliyorum. Ama oyun eğlenceli. Yani PUBG ne alaka lan şu an? <laughs> Yani burada da aynı map'teyiz. Ama hepimiz birbirimize düşmanız. Elimizde fırlatılabilen bir bıçak ve ateş eden bir silah var. Herkesi öldürmeye çalışıyoruz. En sona kalan kişi kazanıyor. İşte bu turu 4 kere kazanırsanız badge'iniz kusacaktım az daha. Badge'iniz size gelecektir. Bu ne? En çok öldürme. Çüş. Oğlum ne işsiz adamlar var. 76.800. Ay söylerken yorulmadım aslında. Çok ağzıma hava. Ben niye konuşuyorum? Konuşmuyorum ya da. Söylesenize alt yazılı mı video yapıyor? Ya çok üşenirim ben de, boş ver. Bir de yaklaşık 50 tane video var. Yani neydi bir dakika, bir dakika ne? Bir haftada 50 videoyu nasıl açacağım? Yani çekmesi sorun değil de atması sorun. Çünkü şu an arkada yüklenen 2 tane video var. Gizliye yüklüyorum. Sabah 14 civarları mı ne açacağım? Ne 14'ü lan? 11 gibi falan açarım ya, üşendim. Ben ne üşengeç adamım. <laughs> Bir de mikrofon olsa çok güzel olacak ya.
Belki de vardır, ben kullanamıyorum. Olabilecek şey. Mesela kulaklığımda gördünüz mü? Easy şekilde. Sohbet ederken eğlenceli oluyor da ondan. <laughs> Bakın adamı indirdim direkt arkadaşlık atıyor. Ve sözü server'ın en çok vuran olanı. Türk var mıdır? Evet. Ama hızlı hızlı geçsek mi acaba? Ben ne bileyim, sadece win aldığım yerleri mi koysam? Öyle mi yapsak? Ne bileyim lan. Dur bence öyle yapalım. Kazandığım yerleri koyayım. Son killer falan. Ya ben kahin miyim? Nasıl bunu? Yani montaj programı kullanmıyorum. Çok üşeniyorum. Şaka şaka, üşengeçlikten değil. Bilgisayarım kötü de değil aslında da. Hani öyle bir tost makinesi kadar değil yani. 3 4 tane tost makinesi gibi. Ah, ah, ay nasıl indirdim ama. Şak diye orada. Ama ya bu turu alamayacağım büyük ihtimalle. Kötü düşünmeye gerek yok. Yok. Oh, Allah belanı. Oğlum Umutcan burada katliam yapmış. Ah, lan lan öldürme beni. Umutcan yine. Ya, Umutcan çok tanıdık bir isim. Umutcan yine. Hayır. Nasıl aldı lan adamı? Congratulations yazıyor. Uf, nasıl yazdım ama ezbere. Congratulations. Tebrikler demek oraya. Ben nedense videodayken birilerine videodayım demek çok hoşuma gidiyor. Değil mi? Direkt abone olayım diyor. Ben nasıl 31 abone oldum sanıyorum. Bu arada yani <clears throat> ne oluyor? Bu arada yan hesap yok. Ne bileyim, var mı yoksa? Ne bileyim, seven birisi öyle yapmış olabilir ama ben şahsen yan hesap kullanmadım. Abonem arttı mı acaba? Çünkü sabah 30 dakika içerisinde 8 abone kazandım. Nasıl oldu bilmiyorum. Durun birazdan bakarım. Üşendim lan, bakma sen. Şaka şaka, üşenmedim. Neden söylesim ya? Üşenme kelimesi çok hoş. Bak. Ay. Gel gel gel. Hop. Nasıl şak diyor orada ama. Of. Kim nereden sıktı lan? Allah. İlginç. Lan Videonun süresi gidiyor. Olamaz. Bakalım bu turu alabilecek mi? Bu Umutcan Winner çok iyi oynuyor. Abi adamın 0 win'i var. Adı Winner. Ama çok iyi oynuyor. Ben çözemiyorum. Ben arkadan dalga mı? Arkadaşlar her videoda bir abonemi kazanıyorum yoksa Umutcan Winner da abone olduğunu söyledi. Çok mutlu oldum galiba ama bakalım bir. Eğer olduysa çok mutlu olacağım ki oldum demesi bile mutlu etti bana aslında. Dur bir bakalım, merak ettim. Arkadaşlar adam sözünün eriymiş, gerçekten abone oldu. Çok kral adamlar var. O ne? Ha, arkadaşıma 30 aboneye düştüğümde almış. Çok kral adam. Kral mı? Çok kral adammış. Ama görüldüm. Uzaktan pislik yapacağım. Uzaktan pislik falan. Üf, ne beleşçi adamım lan öyle. Kimse yok değil mi? Kimse yok da şu saatleri arıyor. Ne işe yarıyor fikrim yok ama canım şey. <laughs> Bu ne abi? Çok gereksiz. Son adam nerede? Şu an 1v1'iz. Ses kasmam lazım ama sesi kapattım. Ne bileyim videoda kötü durur diye. Aha Umutcan. Şu an son 2 turumuz ve 1,5 dakikamız kaldı. 1 dakika pardon. Arkadaşlar bir yandan burada Survival Play Crash yükleniyor. İlk önce bunu yükleyeceğim zaten. Sonra bunu yükleyeceğim. Yoksa kadar kolay kolay göstermezdim. Öyle bir huyum var. Kürşat'a gidiyoruz. Öldü. Ne oldu? Öldü. Ben niye mal gibi olduğum yerde duruyorum? Nasıl bir hata? Yapmıyorum. Unuttum. Arkadaşlar daha fazla kazanma alamadım. Saat de zaten 4 oldu, göstereyim. Saat 4. Zaten yavaştan sahura gideceğim. İşte 4 gün alıyorsunuz. Sonra otomatik peçeteniz geliyor. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Daha fazla bu tarz video için abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.